Evet, kanalıma odaklanın. Bugün yeni video yapıyorum. Engelliler video yaptık. Gelin gidelim. Ama beğeni, yorumu yazın. Engelliler umut olun. Abone olun. Hadi gelin gidelim.
Yani benim ve benimle aynı kaderi paylaşan arkadaşlarımın farkındalık günü. Neden mi bu videoyu çekiyorum? Çünkü bize olan bakış açınızın biraz daha güzelleşmesi için. Bizi yolda, parkta, marketlerde, A V M'lerde gördüğünüzde yabancı bir insanmış gibi ya da çocuğunuza zarar verecek bir insanmış gibi bakmanız bizim açımızdan iyi bir durum değil. Yani engelli onu yapamaz, bunu yapamaz, gezemez, dolaşamaz fikriniz, fikrinden biraz uzaklaşmanız için çekiyorum aslında bu videoyu. Engelli olan biri e, ileride anne olabilir, baba olabilir, meslek sahibi olabilir, okuyabilir. Mesela evde temizlik yapabilir, istediği her şeyi yapabilir. Ama siz onlara hiçbir şey yapamaz gibi baktığınız sürece birçok arkadaşım içine kapandığı için bunları yapamıyorlar. Onun için biraz bakış açınızı düzeltirseniz bizim için daha daha güzel şeyler olabilir. Teşekkür ederim.
Ben engelli değilim. Benim ayağım elini tutmuyorum. Ama, ama her şey yapabilirim. Ama, ama siz engellisiniz. Siz, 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 siz kıymeti bilmiyorsunuz. Biz daha kıymetli, kıymetliyiz. Biz ama, ama çok mutluyuz. Bize hayat daha güzel.
Hani alkış? Çınar seninle gurur duyuyor.
Abi, parmaklarım yok da ayakkabılarımın iplerini bağlayabilir misin rica etsem?
La oğlum fazla konuşma la, hep biz aynı poksuz la. Bu bir sosyal deney değil mi? Nerede bu kameralar? Hangi kameraya el salıyor? Hadi bir göster. Yürü. Allah belayı vermeyen seni. Allah belayı vermeyesin.
La hey hey sen ne yapsan sen ne yapsan lan?
La kurbağa. Bu adam bileyim sen ne yapıyor burada? İnsanları kandırıyor. Neymiş efendim? Sosyal deney yapıyor. İnsanları test ediyor. Sen kimsen abi ben test etsen?
La bunun gerçekten parmakları yok lan. Görmeyeyim sen.
Abi kusura bakma abi. Artık kime inanacağımızı biz de şaşırdık.